Küçük Kaplumbağa Yavrusu Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer teller, pireler berber iken. Ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Uzak bir diyarda küçük kaplumbağa ve büyük kaplumbağa varmış. Küçük kaplumbağa bir gün yemek yemek istemiş ve anne şurada yemek yiyebilir miyim demiş. Yiyebilirsin ama hızlı ol demiş. Sonra hızlı ol demiş. Sonra da gitmiş gitmiş önüne bir anda tilki çıkmış. Sonra tilki onu kaçırmış. Sonra da annesi her bekliyormuş. Sonra da aceleye kalkmış. Sağına soluna bakmış, hiçbir yerde yokmuş. Sonra her yere gitmiş, sonra önüne domuz kardeş çıkmış. Domuz kardeş, domuz kardeş, sen kaplumbağa yavrunun nerede olduğunu biliyor musun demiş. Biliyorum demiş. Yanında bir tilki bir kurt varmış demiş. Bir tilki varmış demiş. Sonra da gitmiş karpuz tarlasının yanında demiş. Sonra da koşmuş koşmuş tarlaya koşmuş, bakmış sağına her yerde yokmuş. Sadece eşekten başka kimse yokmuş demiş. Sonra da gitmiş eşeğin yanına, eşek kardeş, eşek kardeş, sen yavru kaplumbağanın nerede olduğunu biliyor musun demiş. Biliyorum ama buradaydı. Oho onlar gideli çok oldu demiş. Sonra demiş ki dağda demiş, dağda demiş. Sonra dağa çok yürüye yürüye gitmiş. Kaplumbağa demiş ki sincap kardeş, sincap kardeş, sen benim yavrumun nerede olduğunu biliyor musun demiş. Dağın tepesinde yer demiş. Sonra da onlara iyi bir ders verelim demiş sincap. Sonra yukarı çıkmış, şaka aramış ve bulmuş. Tilki kardeş, tilki kardeş, şurada iki tane tavuk var. Önce onları ye, sonra yavruyu saklayayım demiş. Sonra gitmiş tilki, hiçbir yerde tavuk yokmuş demiş. Sincap kardeşe bağırmış. Burada hiçbir tavuk yok demiş. Şu çayın akışına bak demiş. Çaya bir hoplamış, yüzüne her yeri diken olmuş. Sincap demiş ki sana bu iyi bir ders olsun demiş. Sonra da büyük kaplumbağa ve küçük kaplumbağa kavuşmuş. Küçük